Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de size top tutma taktiği göstereceğim. Biraz kafam gözükmüyor olabilir. Onu şimdi size söyleyeyim. Durun. Hatta yapayım. Şöyle. Beni görebilmeniz için. Tamam. Şimdi arkadaşlar, havadan gelen toplara böyle yapabilirsiniz. Durun, hemen top alayım. Geldi. Hop. Ama arkadaşlar, çok uzaktan gelenlere böyle dizlerinizi kırıp da yapın. Neden biliyor musunuz? Yerden geldiğinde mesela durun. Yerden geldiğinde ayaklarınızı kırparsanız havada kalırsa farkında mısınız? Ayak kartınız açıksa beşiğinizden gol girer. O yüzden üstüne geliyor. Şöyle. Orta geldi. Kafa vurdu. Üstüme. Ama böyle çok uzaktan vurursa arkadaşlar özür dilerim. Yeri gösteremiyorum. Üstüme doğru vurdular. Aldım. Arkadaşlar aldım. Arkadaşlar öbür videoda mahalle maçı yapacağız. Ay mahalle maçı yok. Size bir burada bir oyuncaklarım var, onları göstereceğim. Şu an göremezsiniz hayatta. Kurtardım. Arkadaşlar bir dakika bekleyin, geliyorum. Arkadaşlar şimdilik size üstümü göstereceğim. Şurada kısa kollu. Nasıl diyeyim? Arkadaşlar Brawl Stars aranızda oynayanlar var mı? Ben şöyle bir tane kıyafet aldım. Tamam mı? Bu kıyafeti öbür videoda giyeceğim. Ve kendi kendime maç yapacağız. Tamam mı arkadaşlar? Şunu.
Şunu hemen şuraya atalım. Arkadaşlar, şimdi size bir hareket daha göstereceğim. Neredeydi o benimki? Arkadaşlar, bu arada şu an silahçılık oynayacağız. Topumuz yok. Silahçılık oynayacağız. Şöyle bir tane çantamız var. 3 seviye çanta, PUBG oynuyoruz. Gerçek hayat PUBG. O yüzden montaj yok arkadaşlar. Montaj yok. Montaj yok. Montaj yok. Hemen gelin. Arkadaşlar, silahımızı bulduk. Anahtar da bulduk. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, birazdan adamlar gelecek. O adamları çok diye indirmemiz lazım. O yüzden bana hiçbir şey lazım değil. Arkadaşlar, çantama birkaç bir şey koyacağım. Arkadaşlar, çantama birkaç bir şey koydum. Şimdi ben bir kamerayı bir yere sabitleyeceğim. Sadece adamları bekleyeceğiz. Arkadaşlar, o zamana kadar ben bir kapatıyorum. Koyduğumda gelirim. Arkadaşlar, şu an karşımda. Hayır. Hayır.
Vurayım mı?
Vur.
Sana diyor.
Evet. Ömer. Aa, arkadaşlar. Arkadaşlar, ölmüyor.
Tak! Ah! Arkadaşlar vuruyordu. Son anda sıyrıldım. Tak! Arkadaşlar. Tak! Tak! Şuradan değmedi. Tak! Çak! Çık, vuruldun.
Yok.
Çak! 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 Öl. Öldün.
Yok. Demir adam.
Hayır, demir adam yok.
Demir adamı.
Hayır, yok öyle bir şey.
Demir adamı.
Ömer, öyle bir şey yok.
Videoda izledim. Demir adamı işte.
Değilsin Ömer. Hadi normal oyun oynuyoruz biz. Çak!
Aa!
Çak! Çak! Kalkma. Bırak maskeni. Çıkar maskeni.
Tamam mı?
Arkadaşlar.
Abicim bana
Çak! Al!
Bana o silahı ver. Ya bana o silahı ver. İyi, oynamıyorum.
Arkadaşlar, özür dilerim. Bu videoluk bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın.